Ver.
Buyurun. Buyurun.
Günden güne serpiliyor, dayanılmaz bir güzel oluyorsun.
Ben ne yiyeceğinizi sordum.
Ben fasulye istiyorum.
Ben de fasulye istiyorum. İyice sıcak olsun. Yanına da pilav.
Bana da haşlama. Ortaya salata, 3 şişe de bira.
Öf be, dayanılır gibi değil.
Hoş geldin, sefa geldin Nejat Bey oğlum. Keyifler iyidir inşallah.
İdare eder.
Bey baban da şeref verirdi arada bir. Bu sıralar hiç uğramıyor.
İşlerinden nefes aldığı yok.
Ha, hürmetlerimi söyleyiver.
Olur, görürsem söylerim. <laughs> Bu dükkanı açması için sermayeyi babam vermiş bu ihtiyara. Şimdi kızını yemek benim hakkım.
Zamana ayak uydurmamız lazım. Hem daha çok para kazanırız.
Peki ne yapacağız?
İnşallah gelecek yaz işleri büyüteceğim. Lokantanın üstünü pansiyon yapacağım turistlere.
Peki biz nerede kalacağız?
En arkadaki ufak oda nemize yetmez.
Ah, iyi olur. Yaz gecesi bahçede bile yatarız.
Eskisi gibi çalışacak gücüm de kalmadı. Yazın kazanır, kışın keyfimize bakarız.
Sen dinlenirsin, ben çalışırım.
Kim bilir, belki de hayırlı bir kısmetin çıkar, evlenirsin.
Hayır baba, burada bizimle çalışacak biri olmazsa evlenmem. Senden ayrılmam babacığım.
Canım kızım, sen benim her şeyimsin.
Canım babacığım.
Yavrum.
İsmi Gülten. Akçakıyı'nın en güzel kızı. Düğünde gördüm, bayıldım. Boylu poslu, saçları belinde.
Desene afet gibi bir şey.
Gözleri kudretten sürmeli. Çok da namuslu, çalışkan, hamarat.
Bulunmaz Hint kumaşı öyle mi?
Öyle abi. Arazileri, sürüleri varmış, sonra çok güçlü.
Yahu ben pehlivan değil, sevecek birini istiyorum.
Tam zamanın oğlum. Akranların çoktan çoluk çocuğa karıştı.
Sevmeden, gönül vermeden evlenmem ana.
Ölmeden mürvetini görmek, torun sevmek hakkımdır. Senden sonra da sıra kız kardeşinde hayırlısıyla.
Aman abi!
Doğma büyüme buralıyım. Servetimi burada kazandım. Yıllardır kasabanın her derdine, her meselesine koştum. Öyle mi?
Evet öyle.
<laughs> Avucumun içi gibi tanırım memleketimi. Herkes de beni tanır. İyiliğimi görmeyen yoktur.
Gerçekten cömert ve hayırsever adamsındır.
<laughs> Öyleyse destekleyin beni. Belediye başkanı olmak benim hakkımdır.
Elimizden ne gelirse yapacağız.
En büyük gayem reis seçilmek. Kaybedersem durmam buralarda. Neyim varsa satar, savar, İzmir'e, İstanbul'a, bir yerlere göçerim.
Bunu düşünme bile. Kazanacaksın.
Mazisi tertemiz, lekesiz bir adamsın, çalışkansın. Elbette bizler de yanında olacağız.
Teşekkür ederim beyler. Sağlığınıza.
Sağlığınıza.
Ne zamandır gözlüyorum Sabiha'yı. Ama bugün başka türlü çarpıldım. Kütür kütür. Tam kıvamında, taş gibi.
Ay, kayısı gibi, hurma gibi!
Siz gülün, görürsünüz. Bugün yarın feleğini şaşırtacağım.
Ayağını denk al, baban öldürür bu sefer seni!
<laughs> Hiçbir şey yapamaz. Onun öfkesi dilinde. Biricik oğluyum. Anasız büyümüşüm. Biraz ağlarım, eline ayağına kapanırım, olur biter.
Vallahi seninle baş edilmez.
Edilmez elbet. Yeter ki canım istesin.
Saraya! Günaydın, buyur abi. Geç abi, geç, geç. Saraya! Saraya! Gidiyoruz. Saraya! Saraya! <laughs> Geç abla. Saraya!
Merhaba Murat abi, hayırlı işler.
Amin cümlemize yeğenim.
Her sabah benden erkencisin be abi.
Bu yaşta 3-5 saat uyku yetiyor. Evde de kimse olmayınca sokağa atıyorum kendimi.
Seni baş göz edelim artık. Yalnızlık çekilmez olmalı baba.
Oo, hele bu yaştan sonra bir gece içer dertleşiriz ha?
Aha.
Hadi eyvallah.
Hadi. Uğurlar olsun.
Sağ ol.
Selam.
Oh, ne tarafa Osman amca?
Saraya gideceğim. Alışveriş yapacağım, tekelden rakı alacağım.
Söyleseydin dünden ayırtırdım senin için.
Sabiha tembihlemiş.
İyi yetiştirdin Sabiha'yı. Erkek evlat olsa bu kadar olur.
Bir tanedir. Sabiha olmasa götüremezdim bu işi.
Peki evlenince ne yapacaksın?
Ha, çaresini bulmuş. Evleneceği adam da mutlaka lokantada çalışacakmış. <laughs>
Oh, vay be! Helal olsun Sabiha'ya.